Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bambaşka Bir dizisi bu akşam ekranlarımızda ve herkesin sabırsızlıkla beklediği o güzel afiş gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel ve Burak Deniz'in muhteşem dans görüntüsü ve birbirine yakışan aşk kokan görüntüsü gelmiş oldu. Ve Bambaşka Bir dizimizin beklenen afişi de artık geldi ve sizler için çok güzel bir bölüm, ilk bölümüyle ekranlara gelmiş olan Bambaşka Bir dizisi. Umarım sevenlerini, hayranlarını hep şaşırtır ve mükemmel görüntülerle ekranlara gelmiş olur. Çok sevdiğimiz oyuncular Burak Deniz ve Hande Erçel'le yeniden buluşuyoruz. Onların yeniden birliktelik görüntülerini izleyeceğiz. Çünkü daha önce de onlar bir dizide oynadılar ve